Merhaba, ben Antalya Konyaaltı Doğa Koleji altıncı sınıf öğrencisi İlkim Keser.
Merhaba.
Bugün Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'nda Profesör Doktor İbrahim Keser ile birlikteyiz. İbrahim Hoca bugün bize mitoz bölünmeyi anlatacak.
Hoş geldiniz. Bilindiği üzere iki çeşit bölünme var. Mitoz ve mayoz bölünme. Bunlardan bugün mitoz bölünmeyi kısaca size göstermeye çalışacağım. Mitoz bölünme vücudumuzda büyümeyi, gelişmeyi sağlayan ve yara iyileşmelerini gerçekleştiren bir bölünme tipi aslında. Mitoz bölünmeyi çok basit olarak size göstermek gerekirse, soğan kök hücrelerinde bunu çok basit olarak gösterebiliyoruz. Hem ucuz, hem kolay, hem de kısa sürede olması bakımından. Örneğin oda ısısında üç beş gün bir bardak ya da bir beher içerisinde soğanları suya değecek şekilde köklerini koyduğumuzda çimlenmeye bırakıyoruz. Görüldüğü üzere bu uçları makas ya da bisturi yardımıyla keserek şu şekilde keserek üzerine asetokarmen boyası dediğimiz yüzde birlik asetokarmen boyasından koyuyoruz ve bir iki dakika ısıtıyoruz. bir iki dakika ısıttıktan sonra karmen boyası her hücredeki çekirdekleri ve kromozomları, kromatin yapıyı boyuyor. Asetik asit ise hücreleri bulunduğu evresinde fikse etmeyi, sabitlemeyi, durdurmayı sağlıyor. Bozulmalarını önlüyor. Daha sonra bu kök hücreleri bir lam üzerine, bu kökleri lam üzerine alarak bir pens yardımıyla kaynattıktan sonra bir pens yardımıyla bir lam üzerine alıyoruz. Daha sonra Bir lamelle hafifçe uç kısımlarını ezdikten sonra üzerine kapatıyoruz ve squash dediğimiz ezme yöntemini kullanarak parmağımızın arasına alarak eziyoruz. Ve daha sonra mikroskopumuzda preparatımızı inceliyoruz. Evet, yarım saat içerisinde deneyimiz tamamlanmış oluyor. Teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Evet, e, preparat haline gelen ezilmiş kökü görebiliriz. Tam şuradan. Bu preparatı artık mikroskop altında inceleyerek her bir evresini, mitozun her bir evresini görebiliriz. Işık mikroskobu kullanıyoruz ve mitozun evrelerini en büyük büyütmede inceliyoruz. Her bir evreyi şekil çizerek aklımızda kalmasını sağlıyoruz. Stop.
Evet İbrahim Bey, bugün bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.